Dostlar hoş geldiniz. Hero X Pulse'da arkadaşlar yan ayna problemi var biliyorsunuz. Ee, N C'nin aynası çok güzel olur dediler. Biz de N C aynası aldık. Ama e, kalite olarak birazcık ben vasat gördüm. Şöyle bir ayna aldık. N C aynasını kullanacağız. Ee, şu dip kısmında birazcık bir gevşeklik falan gördüm ama hele bir takalım kullanalım bakalım. Orijinalini almaya kalkarsanız da çok ciddi meblağlardır. Kötü malı hiçbir zaman çok tavsiye etmem ama e, arkadaşlar almışlar, takıp bir deneyeceğiz. Efendim buyurun. Şimdi aynayı çevirerek takacağımız için e, maalesef aynayı sökmeden takamıyoruz. E, dolayısıyla daha doğrusu camı.
Camı, rüzgar.
E, dolayısıyla camını bir sökelim dostlar.
Camı.
Hadi hızlanalım. Şimdi aynamızı bu tarafta sökelim. Ee, ya orijinal kaliteli bir şey almakta her zaman fayda var ama şu lastiği de şuradan mı alalım? Şu e, ara aparatlarını da bir sökelim. Şu parçayı da alalım. Şimdi bunlarda bir ters diş olayı var. Şunlar düz diş. Ziya abi şu on dördün bir yıldızını getirir misin abi?
Tabii hemen getireyim.
Tamam, bırak direksiyonu abi sen. Saat istikametine doğru, tersine doğru çevirdiğimiz zaman şunlar sökülüyor.
Burada burada abi.
Aynaların altında bu redüktörler, bu o, parçalar var. Bir tanesi ters diş, bir tanesi düz diş. Ters diş olanı gözünüzle aslında fark edebilirsiniz. Ee, düz diş olan, düz diş olan direksiyonun sol tarafına saat istikametine doğru takıyoruz arkadaşlar. Yani, yani şöyle yapalım. Bir daha. Bakın saat istikametine doğru çeviriyorum, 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 çeviriyorum. Güzelce bunu bir şöyle iyice bir on dört yıldızla sıkalım. Az önce Ziya abi e, bunu takmaya çalıştı.
Aynen.
Murat olmuyor bu dedi. Hata var bunda dedi. Dişi bilmem ne dedi. Bu şu bilmem ne dedi. Ama işte bu işler hep tecrübe. Şimdi karşı tarafı yapalım. Bu tarafta ters diş arkadaşlar. Demin ne yaptık? Saat istikametine doğru sıktık ya. Bunu saat istikametine doğru kesinlikle takamazsınız. Bu da tam tersi. Saat istikametinin tam tersine doğru çevirip takacağız. Lakin demin tutturmuştum. Şimdi niye tutturamıyorum?
Bundan olmaz herhalde. Zincir biraz belki yamuk herhalde aynı olur.
Şimdi, şimdi işler karıştı arkadaşlar. Maalesef orijinal redüktörle orijinal aynaların dişlerini birbirlerine denk getiremedik. Normal şartlarda şu e, orijinal redüktörünün alt tarafı, yani buradaki dişler düz diş, karşı tarafta da aynı. E, yukarı tarafları ters diş. O, dolayısıyla e, bunun e, her iki tarafını da e, bu yeni tip aynanın da her iki tarafını da ters diş yaptıkları için maalesef olmadı. Bir tarafını uydurduk, bir tarafını yaptık. Bak bir tarafını Ziya abi şöyle bir tut abi şu aynayı. Bak bir taraf, sol taraf uydu. Bak bakın şöyle, şöyle yakından göstereyim.
Evet, bunu şuraya vidaladık. Üstüne şu ara orijinal kendi redüktörünü vidaladık. Ama burada olmadı. Burada ne yaptım? Bunun içini e, matkapla genişlettim. Sonra içine üst tarafından e, orijinalini e, vidaladım. Sonra üstüne de aynayı vidalayıp işimizi böyle çözdük. Maalesef bu yan sanayi bu modelde böyle bir sıkıntı var. E, aynanın kutusunu bir getirir misin? Markasını da göstereyim de siz de eğer problem e, görürseniz e, yani siz bu, ben bununla uğraşamam, yapamam, takamam, edemem, bu şekilde yapamam derseniz lütfen başka markaları tercih edin ki böyle bir problem var ortada. Evet, şunu güzelce bir sıkalım. Böyle bir marka arkadaşlar. Maalesef bakın N C ayna falan yazıyor da C T R diye bir markaymış. Ee, kalitesi de biraz vasat. Onu da söyleyeyim ve burasında da böyle problem çıkabiliyor arkadaşlar. Bu aklınızda olsun. Şimdi şunu iyice sıktım saat istikametine doğru. Peki diğer aynamızı da, üstünün aynasını da. Ya aslında böyle çift redüktörlü daha iyi oldu. Lakin ee, yani birazcık aynanın yüksekliği e, kendine geldi. E, iyi oldu ama ya bu kadar herkes bu imkanı bulup nasıl e, şey yapacak? Bu aynayı takacak. Öyle bir sorun var ortada. Şimdi açısını da ayarladım. Bu açısını ayarlama ile ilgili kanalımda bir sürü çalışma var. Güzelce sıktım. Bunu da geçirdim. Şu kısmını yalnız bir ojeyle rotuşunu yapacağım. Evet, bu, bu tarafında şöyle güzelce redüktörünü sıktım. Şimdi sıra üsttekini sıkmakta. Saat istikametine doğru sıktım. Üstteki ters diş olduğu için bunu saat istikametinin tersine doğru sıktım. Bu arada altını da gevşetti tabii. Ya bir on dört daha alabilir miyim? Şimdi aynayı poz-, eski pozisyonuna getirip orijinal pozisyonuna şunu da sıkalım. Şimdi aynanın duruş pozisyonu ee, şöyle şurayla şöyle sıfır olsa kafidir. Motora, direksiyonuna ve açısına göre de değişir. O da onun da aynı şekilde olması gerekir. Şimdi içeriden ojemizi getirelim. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Şimdi kaynaklı yere de şöyle boyasını yapalım.
Pası pusu ıvırı zıvırı canımız sıkmasın arkadaşlar. Evet. Bu da tamam. Boyalar da tamam. Kapağını da geçirelim. Şunu da güzelce geçirdim. Aynı şekilde bunun da kapağını geçirelim. Bu da tamam. Şimdicik aynayı tak, şey, camı takalım arkadaşlar. Maalesef bu zalimde bunu takmak birazcık e, sıkıntılı. Arkadaşlar aynaya baktığınızda aslında tip olarak e, öbüründen yakış, yakışıklı durdu. E, öbürleri çok yat, çok yatık duruyordu.
Bence de. Kırmızılar bir de çok şey duruyordu.
Ya sıkıntı yok. Şuradan güzelce şöyle bir film, kırmızı bir film çekilir.
Evet. Bir kavis olması lazım.
Şu kısma kırmızı bir şey çekebilirsin eğer kırmızısında takılıyorsan film.
Yok yok, gerek yok ya. Biraz sadelik şeyindeyim ben.
Ee, bence bence gayet güzel durdu değil mi?
Güzel be. Ha, tabii.
Bence gayet güzel durdu. O yüzden bence oldu. Evet, meşakkatli bir süreç oldu ama otur, otur bakalım.
Görüş açısı önemli tabii.
Bak bakalım Ziya abi.
Baksana benim ayağım değmedi. Adam iki ayağı demiş. Sen bir ayağın değil.
Evet.
Nasıl?
Şöyle mi gideceğim?
Yani kullandıktan sonra tabii Ziya abinin de bir yorumlarını alacağız bu marka için.
Ağırlık
Ne kadar almıştınız Ziya abi bu aynayı?
Evet, diğer üç yüz.
üç yüz liraya almışlar. yüz elli liraya gelmiş tanesi. Çift satılır, tek satılmaz ama kafalar birazcık gevşek.
Yani gevşek.
Yani ben şahsıma söyleyeyim, kendim almaya kalksam almam arkadaşlar.
Bir bakalım, deneyelim.
Almam biraz biraz vasat bir denesin bakalım Ziya abiyle Ekrem.
Olmazsa öbürünü şey yaparız.
Aynen öyle.
Takarız.
Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın dostlar. Eyvallah.